Önce şunu iyi bilmek gerekiyor. DAEŞ diye bir şey yok. İngiltere diye sinsi bir güç var sadece. Batılılar, özellikle İngilizler, DAEŞ'le filan savaşmıyorlar. Eğer öyle olsaydı ortada DAEŞ'ten eser kalmazdı. Dünyayı aptallaştırıyorlar. DAEŞ'i kullanarak İslam'la savaşıyorlar. DAEŞ adım adım Irak'a ve Suriye'ye yerleştirildi ama Irak'a ve Suriye'ye yerleşen aktör DAEŞ değil, gerçekte İngiltere'dir. Önceki günde yazdığım gibi Irak kabinesinden 18 bakan İngiliz vatandaşı olması bunun küçük ama önemli bir göstergesi. İngilizler kuklalarla haritaları yeniden çiziyorlar. DAEŞ, PKK, PYD gibi örgütler maşadır, İngilizlerin kuklasıdır. Bu şu anlama gelir. İngilizler 200 yıl önce Vehhabiler üzerinden sahneledikleri oyunu bu kez DAEŞ gibi örgütlerle İran'ın önünü açarak ve tas tamam selefsizlik demek olan peygamber kabirlerini bile bombalamaktan çekinmeyen bu sözüm ona selefi hareketler üzerinden sahneye koyuyorlar. İngilizler küresel sistemi yeniden dizayn etmek istiyorlar ve bunu da ancak İslam dünyasındaki tarihi derinliklerini yeniden harekete geçirerek yapabileceklerini çok iyi biliyorlar. İçinde yaşadığımız çağı anlayamadığımız sürece dünyada yaşananları kavrayamayacağımızı göremiyoruz hala. İçinde yaşadığımız çağ demokrasi çağı değil, dromokrasi çağı. Modernliğin çocuğu demokrasi çoktan tarihin çöplüğünü boyladı. Bazı Müslümanların hala demokrasi mücadelesinden bahsetmeleri sığlıklarının ve çağı kavrayamadıklarının göstergesidir. Oysa Müslümanların sorunu demokrasi sorunu değil, en geniş anlamıyla bağımsızlık sorunudur. Zihni bağımsızlıklarına kavuşamayanların siyasi bağımsızlık mücadelesi vermeleri havaya kurşun sıkmaktan başka bir anlam ifade etmez. İçinde yaşadığımız çağı kavrayamadığımız sürece zihni bağımsızlığımıza kavuşamayacağımızı bilmiyoruz bile. İçinde yaşadığımız çağ pornografinin hükümranlığını ilan ettiği ve dromokrasi şeklinde ortaya çıkan bir ağdır sadece. Pornografi çağı algı kapılarının kapanması demek. Bir yerde algı kapıları kapanmışsa bilin ki orada Müslüman zihnini ve idrakini var eden dil, Müslüman dünyasını gösteren yer ve Müslümanın istikametini ifade eden yön yitirilmiş demektir. Pornografinin hükümranlığını ilan ettiği yer, hızın ve hazın, ayrıntının ve ayartının hükmünü, dromokrasinin ise zaferini ilan ettiği yerdir. Pornografi çağında dromokrasi medya üzerinden işler. Medya kitleleri simülasyonlara yani ayrıntı ve ayartıya boğar ve simülasyonlarsa asimilasyonlarla yabancılaştırma ve duyarsızlaştırma biçimleriyle gerçeklerden uzaklaştırır. Böylelikle insanlar bir hadiseyi bütünlüğü içinde kavrama yetilerini yitirirler. Ayrıntıların yok edici dehlizlerinde kendilerini kaybederler ve yaşananların gerçek yüzünü, arka planını ve yaşanan hadiselerin arkasındaki sinsi aktörleri ve gerçekleri sindirici faktörleri göremezler.
Bu nedenle DAEŞ'i boş verin. DAEŞ kukla çünkü. DAEŞ'in arkasındaki asıl güce İngilizlere bakın diyorum. İngilizlerin İslam dünyasını, İslam dünyasındaki mezhebi ve meşrebi ayrılıkları nasıl kaşıdığına ve kendi emelleri doğrultusunda sinsice yöntemlerle nasıl kullandığına yoğunlaşın. 100 yıllık proje. İngilizler küresel sistemin beyni, Amerikalılar sopası, örgütler maşası, İran taşeronu, Suudlar finansörüdür. Karşımızda şöyle bir dünya var artık. Küresel sistemin beyni İngilizler, sopası Amerikalılar, maşası El-Kaide ve IŞİD gibi kukla örgütler, taşeronu İran, finansörü de Suudlar ve Körfez ülkeleridir. Hedefse şu: kısa vadede Erdoğan'ın tasfiyesi, Erdoğansız Türkiye projesi, orta vadede çözüm Türkiye'nin kaosun eşiğine sürüklenmesi, uzun vadede ise İslam'ın İslam'la vurulması, yani kitlelerin protestanize edilmiş, sekülerleştirilmiş, dolayısıyla paçavraya çevrilmiş bir İslam anlayışına hapsedilmesi ve İslam'ın terörle özdeşleştirilerek yeniden gelişinin önünün kesilmesidir. Mesele budur.